Efendim, işi ustasından öğrenmek lazım derler. Biz de şu anda Darıca'dayız. Burada yılların lastikçisi olarak sizden bilgiler almaya geldik. Malumunuz kış ayı, şu anda kış aylarına girdik. Neler söylemek istersiniz? Sürücüler nelere dikkat etmeli? Lastikte püf noktalar nedir? Cezalar nedir? Bunlardan bize bahsedebilir misiniz?
Öncelikle hoş geldiniz. Şu anda malum tabii 1 Aralık'tan itibaren kış lastiği zorunluluğu başlamış bulunmakta. Bu konuda öncelikle herkesi aydınlatalım. Araçlarının ruhsatında kullanım amacı yazan kısmında ticari yazıyorsa, yani yük ve yolcu taşımacılığı yapan tüm ticari araçların kış lastiği takma zorunluluğu vardır. Takmadıkları takdirde malum devletimizin uyguladığı 4690 lira gibi bir cezaya yani şey kalmaları mecburidir. Yani bu konuda ama benim gayem ceza için kış lastiği takılmaz. Kış lastiği takmaktaki amaç önce can güvenliği, sonra etrafın güvenliği, en sonunda da mal güvenliğidir. Yani bu amaçla kış lastiğini herkesin takmasını tavsiye ediyorum. Çünkü özellikle şehirler arası yolculuk yapanlar, sürekli trafikte seyir halinde olanlar, yani arabasıyla iş yapanlar, yolcu taşıyanlar, bunların özellikle bu konuya çok titizlikle, itinayla davranmalarını rica ederim. Çünkü malum her şey o lastiğe bağlı. Aracınızın freni ne kadar sağlam olsa da, modeli, markası ne kadar iyi olsa da lastiğiniz kötü olduğu sürece frene bastığınız zaman aracın durma mesafesi haliyle düşecektir. Bu da ulaşabilecek yani maddi, manevi kazalara sebebiyet verecektir. Bu kış lastiğinin özelliklerini anlatayım. Bu elimizde bulunan lastik 235 65 16 C olarak minibüs servis aracı kış lastiğidir. Ticari araç lastiğidir. Bunun üzerinde neye dikkat etmemiz lazım kış lastiğini anlamak için? Özellikle kar tanesi işaretlerini görüyor musunuz? Bu kar tanesi işaretleri bunun tamamen kar lastiği olduğu anlamına gelir. Bir de lastiğin üzerinde şu ibare olması lazım. Kar tanesi M artı S. M artı S ne demektir? M harfi İngilizce'de mud, yani çamur anlamına gelir. S de snow, kar anlamına gelir. Yani bu lastik hem çamurlu şartlarda hem de kar şartlarında kullanıma uygun bir lastiktir. Yani tamamen bu kış lastiğidir. Arasında şu çizgi kanallarını görüyorsunuz. Bunların amacı da vakumdur. Yani buzlu havada eksi derecelerde lastiği vakum yaparak daha iyi tutunma sağlar. Diş profili de zaten kar lastiğinde yol tutmasını arttırır. Yani kauçuk oranı yüksek bir lastiktir yaz lastiğine oranla. 7 derecenin altında tam böyle yani işlev yapan bir lastiktir. Yani tavsiyem kış lastiği kullanınız.